Herkese merhaba, ben Ceren, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu çok üzgün çekiyorum. <laughs> Çünkü daha önce bu videoyu çektim ama video kaydedilmedi, silindi. Tekrar baştan çekiyorum. Umarım aynı enerjimi yakalayabilirim.
Sen aklına...
<laughs> O zaman başlayalım. İlk olarak az önce de göstermiş oldum ama sizin görmemiş <laughs> olduğunuz English Home'un şöyle çok güzel bir karafı var. Bu video bir daha silinirse var ya, çeker miyim hiçbir fikrim yok yani. Şöyle bunun yeşil rengi de var. Saydam normal düz cam olanı da var. Bir de böyle antresiti vardı. Ben antresitini tercih ettim. %100 el yapımı bir cam. Şu şekilde çok şık. Sofralarınızda misafirlerinize çok güzel kullanabileceğiniz boyutta ve şıklıkta olduğunu düşünüyorum. Birçok yemek takımıyla uyum sağlar. Çok güzel. Yani masada çok şık durur. Ben çok severek almıştım. Birçok kişiye de bunu hediye aldım zaten. İndirimden 40 liraya aldım ama şu an fiyatı nedir ne değildir çok emin değilim. Bilmiyorum. Siz bir bakın derim. Bir diğer ürünüme geçiyorum. English Home'dan aldığımı düşündüğüm ama Madame Coco da olabilir. İkisinin ürünlerini çok karıştırıyorum çünkü. Şu şekilde iki tane aldım. Öbürü içeride ama getirmeye üşendiğim için bunu getirebildim. Bir de pat pata sarmıştım. Onu bantlamıştım. Şu şekilde 1100 ml yağdanlık diye geçiyor ama ben bunun içine su koymayı düşünüyorum. Meşrubat falan da koyabilirsiniz. Sofralarda çok şık durur. Atıyorum iki tane var bende. Birine ayran, birine limonata ya da birine soğuk su, birine yine bir içecek tarzında da yapabilirsiniz. Yağdanlık olarak da kullanılır ama şuradaki mantar yağ ile birleşince böyle sanki bana koku yaparmış gibi ya da ne bileyim beni bir rahatsız etti. O yüzden bunu yağdanlık olarak kullanmam. Çünkü zaten Paşabahçe'den bir yağdanlık almıştım. Çok eski videolarımda mevcut. Oradan görebilirsiniz. Şu şekilde pıtır pıtır böyle çok tatlı dışa doğru çıkıntılı cam kesitleri var. Bunun %100 el yapımı cam olduğu ile ilgili bir bilgim yok. Öbürü karaf mesela %100 el yapımıydı. Ama çok şık. Fiyatı da 10 liraydı. 2 tane aldım. 20 liraya gelmiş oldu. Ben aldığımda indirimdeydi. Şu an fiyatı ile ilgili bir bilgim yok. Şimdi çok güzel bir ürün göstereceğim. Şöyle Mudo'dan 12 parça çay seti, kristal çay seti diye geçiyor. Şu şekilde inanılmaz güzel, çok çok beğendiğim. Bana hediye geldi. Bu kuzenim hediye aldı. Şu şekilde ben bu mavi tarzında böyle mavi karışımlı Osmanlı deseni, etnik desen diye de geçiyor bazen. Bu tarz desenleri çok seviyorum ve bunun kahvaltı sofralarına çok yakışacağını düşünüyorum. Bir tane böyle BİM'den aldığım dik kenarlı mavi, pembe ve altın sarısı pasta takımları gelmişti. Belki hatırlarsınız, ara ara hala geliyor. Ben ondan almıştım kendime. 12'li set yapmıştım. Onu kahvaltıda da kullanmayı düşündüm. Aynı zamanda pasta tatlı servislerinde de kullanırım diye düşündüm. Mesela kahvaltıda onu kullanırsam servis tabağı olarak bu onun yanına çok yakışacaktır. Şu şekilde şurada bir çıkıntısı var. Görüyorsunuzdur zaten kamerada. Burada bir bombesi var. Bardağın da alt kısmı şurası göçük. Buna uyumlu. Bu şekilde üstüne oturtuyorsunuz.
Şöyle salladığımda kaymıyor. Koleksiyonun serilerine benzettim ben. Onda da çünkü bu şekilde bardaklar var. Çok şık. Şuralarında şöyle altın yaldız deseni var. Makinede çıkar mı bir bilgim yok. Ama model olarak çok beğendim. Gerçekten çok kullanışlı gözüküyor. Paşabahçe'den çok tatlı şöyle dörtlü espresso bardağı diye geçiyor ama Türk kahvesi için de kullanılabilir. Hemen şöyle bir tanesini göstereyim. Bunların muadilleri Migros'ta bir ara vardı. Sürekli paylaşılıyordu böyle. Daha büyüktü onların boyutu. Küçükleri de vardı gene bu şekilde. %100 cam. Çok güzel. Dışı böyle rose gold kaplama. Gördüğüm zaman çok beğendim. Çok hoşuma gitti. 20 lira gibi bir fiyatı vardı. 20-25 lira gibi. Bim'den aldım dediğim gibi. Çok oldu ama alalı yani. Bayağı oldu. Rahat 5-6 ay vardır. Gördüğüm zaman dedim değişiklik olsun. Hep normal klasik setlerden almayalım. Bir de onun şöyle aynı serinin gene borcamını aldım. Bunun yapışmaz iç kaplaması var. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Şurası mesela dış kısmı cam ama iç kısmı granit hissiyatı veriyor. Hani böyle granit tencerelerin içine dokunursunuz ya. Sanki onun gibi ve ağırlığı da normal bir borcama göre çok çok daha ağır. Hani bir tava ağırlığında düşünebilirsiniz ya da sahan ağırlığında. Gayet ağır. Yapışmaz iç kaplama, kolay temizlemeli yüzey, az yağ ile pişirme özelliği diyor. Bunun da fiyatı 35 lira falan olması lazım borcamdan. Yine onların ikisini beraber almıştım bununla beraber. Daha sonra Trendyol'dan 15 liraya aldığım Love'ın Karen altılı diye geçen şöyle kase takımı. Bu kase takımını aldım ama Elsia'nın 12'li kase takımında da gözüm var. Şu anda 100 liraya düştü. Belki alırım, belki almam, çok emin değilim. Ama gerçekten bunu da çok beğendim. Dikdörtgen geliyor böyle köşe kenarlı. Şöyle ne çok küçük ne çok büyük. Sofralarda salata kişiye, hani herkesin önüne böyle salata koyulacak şekilde doyurur çünkü yani çok küçük bir porsiyon değil. Gayet yeteri bir boyutu var. Yoğurt, salata ya da herhangi bir şey böyle meze tarzında falan. Kahvaltılıklarda da kullanabilirsiniz. Zeytin çeşitleri koyabilirsiniz falan. Çok şık olacağını düşünüyorum. Ben çok beğendim. Fiyatı da bayağı uygundu. Yani 15 lira gayet iyi bence. Trendyol'da bir indirimden almıştım zaten. Arkamda çok güzel Karaca'nın ürünleri var. Şöyle hemen ikisini önüme alıyorum. Bir tanesine gerçekten aşık oldum. Bunu o kadar çok seviyorum ki. Bunu böyle göstermeye kıyamıyorum. Hemen Karaca'dan aldığımda fiyatı 250 liraydı. Böyle az önce gösterdiğim çay setine yakın diyebilirim. Model olarak, renk olarak böyle etnik yine Osmanlı motifi diye geçiyor galiba bu. Çok güzel. Bunun da orta kısmı boş. Şöyle bardağa koyuyorsunuz. Altın yaldızları var. Umarım makinede çıkmaz ama zaten bunu ben elde yıkarım diye tahmin ediyorum. Çok kıyamıyorum çünkü kahve fincanlarına. Şu şekilde çok şık. 250 liraya aldım. Şu andaki fiyatını bilmiyorum. Umarım düşer. Daha ucuza alırsınız. Ya da kupon falan kullanırsanız daha uyguna gelebilir. Bir diğer kahve takımım.
Bu bana hediye geldi. Gene Karaca'nın. Şu anda eski sezon diye biliyorum. Doğum günümde almıştı halam bana. Şu anda var mıdır yok mudur çok emin değilim. Şu şekilde göstereyim. Şöyle. Normalde ben bunu gördüm. Çok beğenmiştim ama normal böyle alışagelmiş kahve fincanlarından biraz daha farklı. Daha silindirimsi, daha uzun geldiği için emin olamadım. Şöyle siyah mat bir dokusu var. Çok güzel. Sunumlarda falan çok şık durur. Misafire de kullanılabilir. Altın yaldızlı geçişleri var böyle ağız kenarında ve kulbunda çok hafif. Dışa dönük. Ben gayet beğendim. Çok güzel. Çok da severek kullanacağımı düşünüyorum. Yine bir hediyem daha var. Bunu da bana halam almıştı. Şöyle ikili kahve tabağı bambu, üstü de porselen. Çok güzel. Çok şık duruyor. İki kişilik almış bana, hani iki kişilik kullanırım diye. Zaten muadili çok fazla var. Trendyol'da, Instagram'da dünya kadar var. Markası Paçi diye yazıyor. Fiyatını bilmiyorum. Hediye olduğu için ama çok beğendim. Çok da severek kullanacağım. Şimdi Madame Coco'dan şöyle bir karıştırma kabı aldım. Fiyatı da 23 liraydı. İndirimde almıştım. Çok zor stoğa giriyor. Umarım yakalarsınız. Trendyol'dan bakın. Ben burada gösterdiğim internetten aldığım ürünlerin linkini aşağı mutlaka her videoda olduğu gibi bırakacağım. Bilginiz olsun. Şu kısmı, şu kapak çıkıyor. Böyle bu şekilde. Burayı böyle blender sokup karıştırabiliyorsunuz. Şimdi şunların altı böyle çelik, üstü siyah kapaklı üçlü set şeklinde internette herhangi bir yerde satılan çok fazla muadili var. Birçok kişi ondan alıyor. Çok fazla da gördüm ama şöyle bir şey var. Ben çeliğe blender deyince böyle bir değişik oluyorum. O şekilde kullanamıyorum. İçim bir hoş oluyor. O yüzden plastik olmasını istedim. Hem burada tutma kulbu da var. Derinliği de gayet güzel. Bu şekilde bu kısmı da açılıyor. Sonra kapağını buraya tekrar geri takabiliyorsunuz. Çok pratik kullanım şekli var. Yani kek çırparken ya da çorba falan blenderdan geçirirken çok rahat olacağını düşünüyorum. Gayet kullanışlı. Bir de yine Madame Coco'nun şu çok meşhur ikili süzgeçleri var. Şöyle ikili gördüğünüz gibi ama bu kısmı bantlandığı için hani bozmak istemiyorum. Birbirinden ayrılmasın koli içinde. Sonra sıkıntı olmasın bana diye. Şu şekilde bu süzgeç kısmı çıkıyor. İkinci plastik kabın altı süzgeçsiz, istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ben Instagram'da, YouTube'da falan çok hani görüyorum, 2-3 tane alıp da mutfağında kullananlar var gerçekten. Hani patates, soğan, havuç, kabak, patlıcan soyarken çok pratik olduğunu gördüm. Ben de çok uzun süredir istiyordum ama inanılmaz zor stoğa giriyorlar. Ya aylarca gelmediği oluyor. Geldiğinde zaten 10 dakikada kapatıyorlar. Ya tükeniyor ya kapatıyorlar. Anlamış değilim. Mağazalarda da bulamıyordum. Ne kadar aldım? 35-27 o civarlarda bir şeydi yani. Ya 28 ya 27 ya da 30-35 civarındaydı. Tam emin değilim. Gece saat 3'te gördüm bunu ve hemen almak istedim. Grisini çok istiyordum. İstediğimi de aldım zaten. Daha sonra beyazını falan alır mıyım bilmiyorum ama gerek yok gibi yani. Belki de almam.
Kimine göre gerekli, kimine göre gereksiz. <laughs> Şöyle eczacı kutusu. Bunu da English Home'dan almış olmam lazım. 30 ya da 35 liraydı fiyatı. 35 liraydı aynen. Şu şekilde plastiği inanılmaz kaliteli. Bunu sadece hani ilaç olarak değil de hani buraya mesela iğne, iplik falan koyup buraya da fatura falan koyabilirsiniz. Ya da yine dediğim gibi ilaç için de kullanabilirsiniz. Çok pratik. Plastiği çok hoşuma gitti. Aşırı kaliteli bir plastiği var. Ağır yani. Çok güzel. Boyutu falan çok iyi. Büyük, küçük değil. Evde iş göreceğini düşünüyorum. Çok çok güzel bir hediyem var. Onu göstereceğim şimdi. Şöyle Mudo'dan koskocaman bir bardak. Bu da bana hediye geldi doğum günümde. Hemen göstereceğim. Şu şekilde kenarlarında böyle altın yaldız geçişleri var. Üzeri fil desenli, renkli renkli, çok tatlı. Bayağı büyük. İç hacmi çok büyük. Hani çorba falan, bardak çorba yapılabilecek boyutta. Nescafe de içilebilir. Bitki çayı falan böyle kocaman yapabilirsiniz. Hani double çay içebilirsiniz. Çok güzel gerçekten. Koskocaman bir bardak. Fiyatını bilmiyorum hediye olduğu için. Ama Mudo'dan alındı. Oradan internet sitesinden bakabilirsiniz. Belki vardır şu an. Şöyle English Home'dan iki tane tepsi aldım. Şu anda da bunları kullanıyorum. Çeyizime de almak istedim. Böyle sandviç falan yapıldığı zaman hani koyup yanına işte çay ile beraber çok ideal bir boyut var. 24'e 24, arkasında 15 lira yazıyor ama ben bunları 6 liradan 12 liraya aldım ikisini. Çok güzel. Bulaşık makinesine atmayın. Rengi olduğu gibi bir yıkamada atıyor. Elde yıkamanızı tavsiye ediyorum. Bir tanesini biz bulaşık makinesine attık. Bütün renkleri gitti. Öbürünü normal elde yıkamaya devam ediyoruz. Onda bir sıkıntı olmadı. Çok güzel. Şu şekilde. Yeni model falan da çıkarttılar. Ben bunları 4-5 ay önce almıştım. Şu an daha farklı, daha böyle beyaz renkler, ekrular, çizgili falan. Onlar çıktı ama bunlar da güzel. İki tane aldım. Bir de yine iki tane daha alırım. Çünkü çok fazla kullanıyorum ve çok pratik olduğunu düşünüyorum. Siz de bakabilirsiniz. Bir diğer ürünüme gelecek olursam bu sıralar çok fazla görüyorum. Tantitoni'nin şu şekilde plastik kaşığı. İnanılmaz kaliteli. Burası sanki demir gibi yani. Asla bükülmüyor. Çok güzel, çok çok kaliteli bir plastik. Her plastik yemeklerde kullanılmaz zaten ama buna gerçekten ben de çok güvendim. İlk gördüğümde demiştim hani abartılıyor bence. İşbirliğinden falan paylaşılıyordur ama sonra aldım ve gerçekten inanılmaz kaliteli yani. Dokunduğunuz zaman zaten anlıyorsunuz. Hani soğuk bir şey karıştırırken, atıyorum krema falan yaparken bozmaz. Ya da yumurta sahanda yumurta yapılabilmek için, atıyorum sucuk, sosis herhangi bir şey kızartırken böyle karıştırmak için çok derin tencerelere uygun değil. Daha çok böyle tavalarda, sahanlarda kullanabileceğiniz bir boyutta. Büyük tencerede, derin tencerede kullanamazsınız. Kullanıyorum diyen var ama ben inanmıyorum. Çünkü yani nasıl kullanıyorlar ki anlamadım. Zaten derin bütün elini sokuyordur o zaman. <laughs> Daha çok tavada, sahanda falan geçerli yani. Zannetmiyorum bunun çok derin tencerede kullanıldığını. O bana biraz fasafiso şişirilmiş geldi açıkçası.
Şimdi şöyle Madame Coco'dan, pardon English Home. Evet, English Home'dan <laughs> sürekli karıştırmam peki. Şöyle 4 tane, biri çok büyük 1500 mililitre. 2 tanesi şöyle küçük boyutlarda. Bir tanesi de şöyle, pardon özür dilerim, bu 1500 mililitre, şu 2100'dü. Aynen, bu daha büyük. 4 tane saklama kabı aldım. Böyle kektir, kurabiyedir falan artan şeyleri koymak için kuru gıda çok pratik oluyor. Ben iş yerine yemek götürüyorum. Bununla götürüyorum. Hiçbir şekilde sızdırma yapmıyor. Hani çorba falan koymuyorum tabii de. Yani bir taze fasulye koyduğumda, bir salata yaptığımda suyunu zamanla verdiği için 1-2 saat içinde onu çok güzel muhafaza ediyor. Çok memnun kaldım. Gayet güzel. Koku falan da yapmıyor. Mesela yıkadığım zaman yemeğin kokusu bunda kalmaya da devam etmiyor. Çünkü bazı plastiklerde yemeği koyuyorum, eve geliyorum, yıkıyorum, o kokusu kalıyor ve rahatsız ediyor beni. Ama bunda öyle bir şey yaşamadım. Fiyatı da 6-7 liraya falan düşmüştü. 3 al 2 öde vardı, indirimdeydi. Arkasında 13 lira yazıyor ama ben bunu mesela 13 liraya almadım. Daha düşük fiyata aldım. Bu şekilde 4 tane almış oldum. Birkaç tane daha alırım ama belki ekrosunu alırım. Bunun böyle rengi biraz gri maviye dönük gibi. Çok güzel bir rengi var. Kamerada gözüktüğünden daha koyu. Orada açık gözüküyor şu anda. Ben açık görüyorum bunu. Daha koyu bir rengi var ama çok pratik. Çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle çok güzel Paçi markasına ait. Bu gene bana hediye geldi. Borosilikat camdan cezve. Boyutu böyle çok minnoş. 1-2 kişilik. Bende bir tane daha var. O böyle daha 3-4 kişilik. Biraz daha bombeli, biraz daha büyüktü. Tabii fincan boyutuna göre gene değişir. Ama bu böyle birazcık daha hani tek kişilik yapılabilecek boyutta, iki kişilik yapılabilecek boyutta çok sevdim. Hediye geldiği için fiyatını bilmiyorum ama Trendyol'dan bakabilirsiniz. Çünkü internet siparişi üzerine gelmişti. Belki oradan alınmıştır. Ben böyle kahve pişirirken falan izlemeyi çok seviyorum. Bunun içinde hoşuma gidiyor benim. Şimdi Madame Coco'dan hurçlar aldım. Bunların içerisine işte liftir, ne bileyim tülbenttir, odur budur falan koymak için çok pratik olduğunu düşünüyorum. Bayağı fazla aldım. Hemen gösteriyorum. Bu şöyle 30 santimlik, şu şekilde de motifi var. Görebilirsiniz. 25 lira yazıyor üzerine ama ben 15-16 liraya falan aldım. İndirimdeydi. Bir tane bundan, hatta bundan iki tane almışım. İki tane bu şekilde. Bir tane 52 santimlik var. Bunun fiyatı 30 diyor ama ben bunu 20 lira, 20 civarlarına falan. Hepsinin motifi aynı bu arada. Şu şekilde göstereyim. Umarım ışıktan görebiliyorsunuzdur şöyle. Bu 52'den de iki tane aldım. Daha sonrasında 64 santimlik var. 64 santimlikten de iki tane aldım. O birazcık daha büyük. Bunların içerisinde işte yastıktır, yorgandır, ne bileyim, liftir, tülbenttir falan, çetiktir, metiktir, böyle o tarz şeyleri koymak için istedim. Kıyafet falan da koyulabilir taşınırken. Şöyle bir tane de 64'ten iki tane.
Bir de 74 santimlik var. 74 santimlikten de 3 tane mi? Evet. 74'ten de 3 tane aldım. Şu şekilde. Bunun da yine motifi deseni aynı. Böyle beyaz üzerinde gri çok güzel işlemesi var. Sade bir şey istedim. Çok hoşuma gitti. 3 tane de bu şekilde aldım. Fiyatları çok uygundu yani 20 ile 30 lira arasındaydı tane olarak baktığımız zaman. Gayet ucuza aldım açıkçası ve çok da hoşuma gitti. Yine indirime girdiği zaman aynı modelden birkaç tane daha alacağım. Çünkü hurca çok ihtiyacınız oluyor. Hani eve girdiğiniz zaman da nevresim takımıdır, battaniyelerdir falan temiz dursun diye bunların içerisine koyup dolapların üst kısımlarına kaldırabilirsiniz. Ben şahsen öyle yapmayı düşünüyorum. Daha pratik buluyorum. Daha temiz durduğunu düşünüyorum. Ya da baza altlarına falan da kullanabilirsiniz. Çok güzel olur. Bir diğer ürünüm de çok güzel bardak altlığı aldım. Hemen göstereceğim. Şu şekilde 4 tane. Bunları böyle sehpa üzerine motif olarak da kullanabilirsiniz. 3,5 liraya falan almış olmam lazım. Ya da 4 liraydı. İnternetten bir şey sipariş ediyordum. Yanına da kargo ücreti olmasın diye bir şey eklemem lazımdı. Ben de bunları gördüm. Çok da güzel, yani çok beğendim geldiği zaman da. Ahşaptan. Evet, benim göstereceklerim bu kadardı. Aslında bu kadar değil de bir de Karaca'dan Home çeyiz paketi aldım ben. Çok güzel şeyler var içerisinde. Onu da göstereceğim ama onun için şimdi bu videoyu kapatıp yeni bir video daha başlatmayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla uzayacak. Çok sıkılın istemiyorum. Ayrı bir videoda istiyorum hani onu değerlendirmeyi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum kısmında benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.